Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dijital Dünya 2020 kartlarını tanıtacağım, 10 tane. Evet. Şöyle. Evet, burada üzerinde kimler var şimdi sayayım size. Evet, Suarez. Evet. Suarez, Haaland, Messi, Ronaldinho, Mustafa Muhammed, Mesut Özil, Cenk Tosun ve Jan Oblak var. Evet. Şöyle. Geri kalanları da şöyle 10 tane. Evet, ilk kartımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsini açıp geldim. Bu arada bende vardı, yani önceden almıştım. Evet, bunun tanıtımı bir tane daha vardı. Ve ben ikinci olabilirim belki. Evet arkadaşlar, 10 tane var. Evet, şimdi başlayalım birinciyle. Evet, birinci Edin. Evet, Edin Visca ve Kai Havertz ve Joker çıktı. Evet, 25 kuruş Joker çıktı. Evet, devam edelim. Bu arada arkadaşlar ilk defa Joker çıktı bana. Bu videoda bitti. Evet. Maldini ve Mesut Özil. Evet, devam edelim. Fenerbahçeli Mesut Özil. Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet, Cenk Tosun ve Ronaldinho. Evet, devam edelim şöyle. De Bruyne ve Kyle Larin. Evet, De Bruyne ve Kyle Larin yine aynı. Evet arkadaşlar, Bruno Fernandes ve Musa Ken. Evet, Rashford ve İbrahimovic. Net gözükmeyebilir, en son tekrardan göstereceğim. İbrahimovic ve Rashford. Evet, Mbappe ve Uğurcan Çakır. Ve son olarak Rashford ve yine İbrahimovic. Evet arkadaşlar, şöyle Kai Havertz Joker. Devam edelim. Evet, Chelsea'li bu arada o. Kyle Larin, Beşiktaş, Kanada, 26 yaşında. Evet. Şöyle Cenk Tosun. Evet, Mesut Özil ve Uğurcan Çakır. Evet arkadaşlar, devam edelim. Edin Visca, yaş 31, 1, 11 milyon Bosna Hersekli. Ronaldinho efsane. Mbappe PSG'li futbolcu. Fransalı.
Evet, devam edelim. Musa Kel, De Bruyne, evet De Bruyne ve Bruno Fernandes. Evet. Şöyle devam edelim. Evet, devam edelim. Evet. Rashford, İbrahimovic ve Maldini. Evet, son futbolcular. Evet arkadaşlar, Rashford, İbrahimovic ve Maldini. Evet, Rashford. Aynı adam bu arada Rashford. Evet, iki Rashford, bir İbrahimovic, evet şöyle. Ve bir daha İbrahimovic. Evet arkadaşlar böyle. Bu arada belki bundan bir tane daha tanıtım yapabilirim yani. Kyle'in ve De Bruyne'de son. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tanıtımımız böyleydi. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, kalp atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.